Arkadaşlar şimdi malzemelerimiz bir adet şöyle makas, bir adet ıslak mendil, siz istediğiniz gibi alabilirsiniz ıslak mendil, bir adet de istediğiniz gibi maske. Ben şöyle seçtim bu seferlik. Annem şuralarını alacak tabii ki ama annemi çekmedik. Şöyle. Kukre, kukre.
Şimdi ne yapıyoruz Eylül'cüğüm?
Şimdi şuradan dikdörtgen şeklinde kesiyoruz. Alayım makası.
Sen kesme.
Tamam. Annem kesiyor arkadaşlar. Tek başınıza kesmeyin. Ancak çocuk makası olursa kesin. Bir büyüğümüzden yardım isteyelim. Ben şöyle ıslak mendil çıkarayım o sırada. Çıkaramıyorum tabii o sırada. Şöyle ıslak mendilimizi çıkaralım. Arkadaşlar bizimkinden şöyle çıktı. Şöyle çıktı. Arkadaşlar şimdi biz ıslak mendilimizi yapıyoruz. Olsun anne ya. Şimdi maskemizi bastırıyoruz. Bana istiyorsan o olayı ben yapayım. Sen bağla bir.
Tamam anneciğim.
Çünkü bana büyük geliyor. O yüzden annem şuralarımdan falan bağlıyor. Şimdi ıslak mendil kapağımızı şöyle elimizde yapıştırıyoruz. Deliği kapatıyoruz.
Açılmıyor.
Şöyle açtık. Şöyle. Şu şekilde. Hemen takıyorum. Acaba nasıl olacak? Gözlerim görünmüyor.
<laughs> Anne, yiyecek bir şey getirsene. Evet arkadaşlar, maskemizi takıyoruz şöyle. Şu şekilde. At. Tak anne. Şu şekilde.
<laughs> Olmuyor.
Dur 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 dur. Heh. Arkadaşlar şu şekilde oldu bizimki. Açıyoruz arkadaşlar. Böyle çikolatamız bir adet. Anne gözlerimi kapatıyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar başlıyoruz. <laughs> Anne gülmesen ben de gülüyorum. Arkadaşlar kabağımız düşmüştü.